Eğitimhane'den herkese merhabalar. sekizinci sınıflar Fen Bilimleri dersi ikinci dönem ikinci yazı soru çözümleri yapacağız sizler için. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. İlk soruyla başlayalım. Belki de bu yazılı kağıdının tıpatıp aynısı sınavınızda çıkacak. Aşağıda yorum kısmına yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar beğenilerini yapıp kanalımızı takip ederseniz bize destek vermiş olursunuz. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki doğru yanlış sorularında parantez içine sizce doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfi koyunuz diyor. Birincisi klorofil taşıyan canlılar fotosentez yapar. Evet doğru. Buna D yazıyoruz. İkincisi bir besin zinciri bir tüketici ile başlar. Hayır, üretici ile başlamalı. Cevabımız Y olmalı, yani yanlış. Üçüncüsü besinleri parçalayıp enerji üretme olayına solunum denir. Doğru. Dört. Isı bir maddedeki hareket enerjisi, enerjilerinin toplamıdır. Evet doğru. Beşincisi bir maddenin erimesi için çevreden ısı almalıdır. Evet, ısı alarak eriyebilir. Doğru. Altı. Aynı yüklü cisimler birbirini çeker. Hayır, birbirini iter. Yanlış. Yedi. Dokunma ile cisimler zıt yüklenirler. Bu da yanlış arkadaşlar. Belki de aynı yükle yüklenebilirler. Sekiz. Meteoroloji deprem bilimidir. Hayır arkadaşlar, meteoroloji hava bilimidir. Yanlış. on, pardon dokuz. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi elde edilen ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Evet, giren madde çıkan madde kütlesine eşit olmalı. on. Atmosferde soğuk hava tabakası ile karşılaşan su buharı yoğunlaşarak yağmuru oluşturur. Evet, yağmurun tanımı bu. Bu da doğru. Evet, B bölümündeyiz şimdi de. B bölümüne bakalım. Aşağıda verilen kavram haritasında boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz diyor bize arkadaşlar. bir. Besinlerini kendileri yapamayan canlılar nokta noktadır. Bunlar tüketici canlılardır arkadaşlar. Buraya tüketici yazıyoruz. Şimdi tüketiciyi bulduk. iki. Nokta nokta fotosentez için gereklidir. Fotosentez için arkadaşlar yukarıda bakarsanız ışık gereklidir. Işık da gitti. Buraya ışık yazıyoruz. üç. Havada en fazla bulunan gaz nokta noktadır biliyorsunuz. En fazla azot bulunur. Bir de oksijen vardı. Bu da gitti. dört. Bir çözeltinin pH değeri bire yaklaştıkça çözeltinin asitliği artar değil mi?
Artar da gitti. beş. Periyodik tablodaki düşey sütunlara grup denir. Grup da gitti. altı. Nokta nokta madde artı yük ile eksi yük miktarı eşit ise. Şimdi artı yük ile eksi yük eşit ise bu madde nötr maddedir biliyorsunuz. Nötr de gitti. yedi. Maddelerin elektrikle yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi yükle yüklü olduğunu bilmemize yarayan e, alete biliyorsunuz elektroskop denir biliyorsunuz. Elektroskop. sekiz da gitti. Cami ve gökdelenlerin tepesinde bulunan yıldırım düşmesini engelleyen sisteme paratoner denir. Bunu da yaptık zaten biliyorsunuzdur. dokuz. Nokta nokta soğuk bölge ile sıcak bölge arasındaki hava akımıdır. Buna rüzgar diyoruz. Son olarak zaten bir tane kaldı. Modern periyodik tablo nokta nokta kullanarak dizayn edilmiştir. Atom numaralarına göre sıralandığı için buraya atom numarası diyoruz. Evet, B bölümünde bu şekilde bitirdik. Geldik C bölümüne. Burada yirmi tane test sorumuz var. Tek tek bakalım. bir. Cam fanusun içindeki oksijen miktarının bir süre sonra arttığı gözlemleniyor. Buna göre fanusun içindeki canlı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Su yosunu, B. Fasulye, C. Mantar, D. Eğrelti otu. Bu bir kere arkadaşlar fotosentez yapmayan bir canlı olmalı. Onun için mantar olacak. Çünkü fotosentez yapan canlılarda oksijen miktarı artar. Geldik ikinci soruya. Öğretmen her öğrenciden bir besin zinciri örneği oluşturmasını istemiştir. Buna göre hangi öğrenci doğru örneği vermiştir diyor bize. Şimdi bakalım, Seda kartal bitki yer diyor. Hayır, kartal bitki yemez. Burada bir yanlışlık yapılmış. Kartallar etçildir. O zaman Seda'nınki yanlış. B. Çekirge ot yer. Kurbağa çekirgeyi, atmaca da kurbağayı yer. Evet doğru. Görkem'inki doğru. Cevabımız B. Diğerleri niye yanlış ona da bakalım. Yılan kartalı yiyemez. Burada bir yanlışlık var zaten. Onun için bu da doğru, yanlış. Şimdi İbrahim'e bakalım. Kartal kurbağayı yer. Doğru. Kurbağa leyleği yiyemez. Bu da yanlış. Zaten leylek de bitki yemez. Bu da arkadaşlar yanlış oluyor. Geldik üçüncü soruya.
Bir öğrenci soğuk havanın açık, soğuk ve havanın açık olduğu bir sabah kalktığında çimlerin üzerinde buz kristalleri olduğunu görmüştür. Öğrencinin gördüğü yağış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor bize arkadaşlar. Bu arkadaşlar tipik bir kırağı örneği olduğu için cevabımız C olacak. Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki şemada geometrik şekillerle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Şimdi bakalım şemaya. Elimize aldığımız buzun kütlesinin zamanla azalması. Burada gerçekleşen hal değişimi erime olduğu için şu iki şıkkı eledik. Cevabımız ya B ya da C. Sonra ısı alan ne ısı alır arkadaşlar? Buz ısı alır. Şuraya buz gelir. O zaman C şıkkını da eledik. Isı veren elimiz olduğu için cevabımız burada B şıkkı oluyor. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda şekilde bir bitkide meydana gelen fotosentez olayı gerçekleştiği yapı görülmektedir. Buna göre bitkinin bulunduğu ortamda fotosentez için gerekli koşulların sağlandığı bilindiğine göre sembollerle gösterilen yerlere hangi seçenekteki maddeler yazılmalıdır diyor bize. Şimdi fotosentez olayı biliyorsunuz karbondioksit artı su, buna ışık ve klorofil katılırsa sonuçta besin ve oksijen ortaya çıkar biliyorsunuz. O zaman ortaya çıkanlar, bakın üçgenimiz var. Bu oksijen olabilir. Buna oksijen diyoruz o zaman üçgenlere. Şunlara. Bir de besin ortaya çıktığı için şu yeşil e, dikdörtgene de besin diyoruz. Onun için cevabımız bir kere B olmalı. Şimdi e, burada girenler su olmalı değil mi? Su ve karbondioksit girdiği için yıldız ve şu dairemiz bir su olmalı, bir de karbondioksit. Bu da zaten sağlandığı için cevabımız burada B şıkkı oluyor. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki şekilde K L M N maddelerinin pH ölçeğindeki yerleri verilmiştir. Şimdi K ve L asidik değil mi? Şurada yediden küçük olduğu için asidik. M ve N yediden büyük olduğu için bazik maddedir. Bunları biliyoruz. Bu maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bize. Bakalım. K maddesi ele kayganlık hissi verir. Yanlış arkadaşlar.
B şıkkı L maddesi sulu çözeltilerinde O H iyonu verir. Hayır, yanlış bu da. M maddesinin tadı ekşidir. Hayır. D. N maddesi kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Evet, bazik olduğu için çevirir. Doğru. Geldik yedinci soruya. Aşağıda bazı maddelerin artı ve eksi yükleri gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. K artı yüklü bir cisimdir. Evet, artılar daha fazla. Bakın artılar dört tane. Doğru. iki. L yüksüz nötr bir cisimdir. Evet, artılar eksilere eşit olduğu için iki iki doğru. üç. M negatif yüklü bir cisimdir. Bakalım eksiler daha çok, dikkat ederseniz değil mi? Daha fazla artılardan, onun için negatif yüklüdür. Doğru. Onun için cevabımız burada D şıkkı olacak. Geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki olaylardan hangisi elektriklenmenin kullanım alanlarından biri değildir? Fotokopi makinesi, evet burada elektriklenme vardır. Beyaz eşyaların boyanması, evet. Bunda elektriklenme kullanılır. C. Çakmak taşının kıvılcım çıkarması. Bunda arkadaşlar elektriklenme kullanım alanı değildir. Sürtünme ile kıvılcımlar çıkıyor çünkü. Gelelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda periyodik cetvelde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. F ve klor elementleri aynı grupta yer alır. Bakalım. Hayır, aynı grupta yer alır mı? Evet, ikisi de aynı grupta yer alıyor. Doğru. Yanlış olanı arıyorduk. B. Magnezyum ve klor elementleri aynı periyotta yer alır. Evet, magnezyum ve klor aynı periyotta yer alır. Bu da doğru. Çünkü aynı sıradalar. C. Periyodik cetvelde toplam on sekiz grup bulunur. Yukarıdan aşağı sayarsanız arkadaşlar toplam on sekiz tane sıra olduğu için doğru. Son, hidrojen ve helyum aynı grupta yer alır. Hidrojen, helyum, hayır aynı periyotta yer alır. Aynı grupta yer almaz. D şıkkı yanlış burada. onuncu soru. Özdeş K L M kaplarında ilk sıcaklıkları eşit farklı kütlelere sahip su bulunmaktadır. Kaplar, kaplar özdeş ısıtıcılarla eşit sürelerde ısıtıldığında kaplardaki suların son sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor bize arkadaşlar. Şimdi e, su ne kadar azsa o kadar ısı alacaktır. Daha kolay ısınacaktır. O zaman iki numara en fazla, sonra bir numara, sonra da üç numara olacaktır. Cevabımız onun için B şıkkı. Az olan su miktarı daha çok ısınacaktır. Isısı fazla olacaktır. Geldik on birinci soruya.
Aşağıdaki şekilde basit makinelerden oluşan bir düzenek gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki buna göre verilen sistemde hangi basit makine kullanılmamıştır diyor bize. A şıkkı eğik düzlem. Evet, eğik düzlemimiz var burada. B sabit makara. İki tane sabit makaramız var zaten. C çift taraflı kaldıraç. Evet, burada iki tane çift taraflı kaldıraçımız var. Bu da var. Tek taraflı kaldıraç olmadığı için cevabımız D şıkkı olacak. Geldik on ikinci soruya. Elektriksel yük durumları bilinmeyen K L M kürelerinin denge durumları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M kürelerinin elektriksel yükleriyle ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor bize. bir. K negatif yüklü ise L negatif yüklüdür. Şimdi ikisinin eksi eksi olsa zaten birbirini yutar, e, iterler. E, K eksi ise o zaman M de pozitiftir. Çünkü birbirini çekiyorlar. O zaman bir numara doğru diyelim. iki numara K pozitif yüklü ise M negatif yüklüdür. Şimdi e, burada bunu diyemeyiz. Zaten eksi eksi yazdık biz burada. O durumu da düşünelim. Mesela M diyor negatif yüklü ise K pozitif yüklüdür. O zaman K pozitif ise L de pozitiftir. Yukarıdaki durumla çelişti. Şimdi peki üçe bakalım. L negatif yüklü ise M pozitif yüklüdür. Zaten L ile K ile L zıt işaretli, zıt yüklü. Onu da deneyelim mesela başka bir kalem rengiyle. K, L negatif yüklü ise M pozitif diyor. O zaman e, K da negatiftir diyor. O zaman K da negatif olur. Şimdi kesin olarak bilemeyeceğimiz için bunu da yanlış kabul ediyoruz. Çünkü kesinlik yok. Onun için cevabımız burada A şıkkı oluyor. Geldik on üçüncü soruya. Yukarıdaki öz ısıları verilen maddelerin eşit ısı verildiğinde hangisinin sıcaklığı en çok artar? Şimdi öz ısı en küçük olan sıcaklığı en fazla artacağı için cevabımız burada civa olacak, yani A şıkkı. on beşinci sorudayız şimdi. Bakalım on beşinci soruya. Düzeltiyorum, on dördüncü sorudayız. Yukarıda verilenlerden hangileri oksijenli solunumda kullanılır? bir. Karbondioksit. Hayır, oksijenli solunumda karbondioksit kullanılmaz. Besin kullanılır arkadaşlar.
Oksijen de kullanılır ama su kullanılmaz. Cevabımız onun için A şıkkı oluyor. Geldik on beşinci soruya. Aşağıdakilerde hangisi bitkinin fotosentez hızını arttırır? Yaprak dökülmesi, hayır, yapraklar az olursa fotosentez hızı azalır. B. Hücrelerdeki klorofil sayısının artması. Evet, klorofil sayısı artarsa fotosentez hızı artar. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. C. Çiçek sayısının artması. Alakası yok çiçeklerle. D. Bulunduğu topraktaki su miktarının azalması. Bu da fotosentezi azaltacaktır. Geldik on altıncı soruya. on altıncı sorumuz arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri birer çıkrık örneğidir? Bir direksiyon, evet bir, bir çıkrıktır, dönüyor zaten. İki pense, pense bir çıkrık örneği değildir. Kapı anahtarı, evet çıkrık çünkü dönüyor. Ee, dört kapı kolu, evet bunu da artarak bastırarak bir çıkrık haline getiriyoruz. Onun için cevabımız A şıkkı oluyor. on yedinci soru. Şekilde verilen azot döngüsü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor burada. A. Havadaki azot yıldırım olayı ile toprağa karışır. Evet doğru. B. Bitkiler kökleriyle topraktan azot alırlar. Evet, kökleriyle azot alırlar. Zaten şekildeki döngüde görülüyor. C. Hayvanlar ve bitkiler solunum ile havaya azot verir. Hayır, karbondioksit verir. C şıkkı yanlış olacak. Cevabımız C. Geldik on sekize. Aşağıdakilerden hangisi elektriklenme çeşidi değildir diyor. A. Sürtünme ile elektriklenme. Evet, bu bir elektriklenme çeşidi. B. Dokunma ile elektriklenme olur. C. Çarpma ile elektriklenme. Böyle bir elektriklenme e, yok arkadaşlar. Cevabımız onun için C şıkkı oldu. Geldik on dokuzuncu soruya. Sürdürülebilir kalkınmanın amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Fosil yakıtların kullanımının artırılması. Hayır, bunu azaltmamız gerekiyor. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Geldik son soruya. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşluklara uygun kelimeler yazıldığında hangi seçenekteki kelime açıkta kalır? Topraklanan cisimlerin hepsi arkadaşlar nötr olur. Nötr gitti. Ve ikincisi, cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğünde pozitif yüklü olur.
Pozitif de gitti. Aynı elektrik yüklü ile yüklü cisimler birbirini iter diyeceğiz. İter de gitti. Sadece çeker kaldığı için cevabımız burada A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Yoğun istek üzerine fen bilimleri yazılısı hazırladık. Ee, unutmadan söyleyelim, ben matematik öğretmeniyim. Ee, ufak tefek hatalarımız olabilir. Bunları hoş görürseniz seviniriz. Hoşça kalın.